Size dünyanın en dayanıklı canlısını sorsam cevabınız ne olurdu? Aslan, kaplan gibi güçlü hayvanları mı düşünürdünüz? Size dünyanın en dayanıklı canlısını sorsam cevabınız ne olurdu? Aslan, kaplan gibi güçlü hayvanları mı düşünürdünüz? Ya da başlarına nasıl bir felaket gelirse gelsin yine de kolayca ayakta kalabilen hamam böcekleri mi geldi aklınıza? Hiçbiri değil. Cevap tardigrat, yani mikroskobik su ayısı. Bu minik canlı eksi 270 santigrat derece gibi dondurucu bir soğuktan 150 derece gibi yakıcı bir sıcağa dayanabiliyor. Hatta çoğu canlı için ölümcül olan yüksek radyasyon bile onlara zarar veremiyor. 30 yıl yemek yemeden hayatta kalabiliyorlar. Bu mikroskobik su ayılarının meteor çarpması, yıldız patlaması ya da gama ışını patlamaları gibi her türlü felakete dayanabileceğini ve en az 10 milyar yıl daha bir tür olarak etrafta olabileceklerini biliyoruz. Güneşin yakıtının bile 5 milyar yıl sonra biteceğini düşünürsek tardigratların ne denli güçlü olduğunu daha da iyi anlarız.
I will survive, and as long as I know.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle çevremizdeki canlılara bir göz atacağız. Kedi, köpek, kuş, ağaç, her zaman gördüğümüz canlılardan. Peki ya gözümüzle göremediklerimiz? Onlar hakkında neler biliyoruz? Dünyada bu tardigratlar gibi sadece mikroskopla görülebilen birçok canlı var. Bunun yanında bitkiler, hayvanlar, mantarlar da var. Peki ilk hangi bilim insanının aklına bu canlıları sınıflandırmak gelmiş acaba? Sayılamayacak kadar çok canlıyı sınıflandırmak çok zor olmuş mu? Ya da bunu neye göre yapmışlar dersiniz? Şimdi gelin bilim insanları gibi bizler de bu canlıları hep beraber sınıflandıralım. Bilimde sınıflandırma deyince hemen aklımıza iki bilim insanı geliyor. Biri Aristo, diğeri ise Carl Linnaeus. Canlılar dünyasını inceleyen ve canlıları sınıflandıran ilk bilim insanı Aristo'dur. Aristo bu sınıflandırmayı sadece canlıların dış görünüşüne göre yaptı ve onları bitkiler ve hayvanlar olarak iki başlık altında topladı. Bitkileri otlar, çalılar, ağaçlar, hayvanları ise yaşadıkları yere göre karada, suda ve havada yaşayanlar şeklinde gruplandırdı. Fakat bir grubu bilmiyordu ve de mikroskop daha icat edilmediği için bilmesine de imkan yoktu. Bunlar tabii ki mikroskobik canlılardı. Dolayısıyla daha sonra gözle görülemeyen bu canlıların varlığı bilinince Aristo'nun yaptığı sınıflandırma da geçerliliğini kaybetti. Canlıların sınıflandırmasının günümüzde kabul görmüş halini gösteren bilim insanı ise İsveçli Carl Linnaeus oldu.
Gezegenimizde kaç tane canlı türü yaşadığını kesin olarak hala bilmiyoruz. Ancak 10 ile 30 milyon arası canlı türü yaşadığını tahmin edebiliyoruz. Canlıların benzer özelliklerine göre akrabalık derecelerine, besinleri elde etme ve çoğalma şekillerine göre gruplara ayırmışlar. Canlıların bu şekilde gruplandırılmasına sınıflandırma denir. Sınıflandırma canlıları incelememizi ve tanımamızı kolaylaştırmıştır. Canlıları 4 grupta sınıflandırırız. Bunlar mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlardır. Mikroskobik canlılarla başlayalım. Size şaşırtıcı bir bilgi vereyim. Şu an vücudumuzda yaklaşık 38 trilyon bakteri yaşıyor. Yanlış duymadınız. Evet, 38 trilyon. Dünyada 8 milyar insan yaşadığını düşünürsek hem bu sayının ne kadar çok olduğunu hem de bakterilerin ne kadar minik olduğunu daha iyi anlarız galiba. Mikroskobik canlıların en çok bilineni tek hücreli olan bakterilerdir. Bu canlıları çıplak gözle göremeyiz. Çok çok küçük oldukları için mikroskoba ihtiyacımız vardır. Mikroskobik canlıları genel özelliklerini şöyle sınıflandırabiliriz. Soğuk ve sıcak ortamda yaşayabilirler. Havada, karada, suda, toprakta, diğer canlının vücudunda, kısacası her yerde yaşayabilirler. Bakteriler yeryüzünde her ortamda mevcuttur. Çok soğuk ve çok sıcak ortamlarda dahi yaşayabilirler. Bakteriler besin, nem ve uygun sıcaklık bulduklarında çoğalırlar. Bakterilere göre daha gelişmiş olan mikroskobik canlılara protozoa denir. Amip, öglena, terliksi hayvan ve sıtma mikrobu birer protozoadır. Bakterilerin hem yararlıları hem de zararlıları vardır. Yararlı bakterileri tanıyalım. Sütten yoğurt ve peynir, üzümden sirke ve şarap yapılması bakteriler sayesinde gerçekleşir. Toprağa karışan bitki ve hayvan ölülerini parçalayarak çürüten bakterilere çürükçül bakteriler denir. Bu parçalanma sonucu oluşan mineraller toprağa karışır. Bu sayede doğanın dengesi sağlanır. Yani çürükçül bakteriler de faydalıdır. Bağırsaklarımızda yaşayarak B ve K vitamini üretirler. Çeşitli aşılar ve antibiyotikler yapılarak hastalıkların tedavisinde kullanılırlar. Zararlı bakteriler ise besinleri çürüterek bozulmalarına neden olur. Dişlerin çürümesine neden olur. Bitki ve hayvanlarda hastalığa sebep olup onlara zarar verirler. İnsanda verem, zatüre, kolera, çocuk felci, dizanteri gibi bulaşıcı hastalıklara neden olurlar.
İkinci grubumuzda Şirinler Köyü'ndeki evlere ilham vermiş mantarlar var. Tuhaf ve renkli görünümleriyle insanı hayrete düşüren mantarları bilim insanları da zamanında sınıflandırmakta zorluk çekti. Dış görünümleriyle bitkilere benzeseler de onlardan aslında çok çok farklılar. Bitkiler kendi besinlerini kendileri üretirken mantarlar kendi besinlerini üretemezler. Mantarların genel özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Ilık, nemli, loş ve yiyecek bakımından zengin ortamlar mantarlar için çok idealdir. Mantarlar havada, suda, toprakta, atıklarda ve canlıların vücudunda yaşayabilirler. Mantarların besinleri elde ettikleri kaynaklar birbirinden farklılık gösterir. Bazıları başka canlılardan besin sağlarken bazıları ise canlılığını yitirmiş bitki ve hayvan atıklarını kullanarak beslenir. Bu tür mantarlar doğal dengenin aksamadan devam etmesine katkıda bulunur. Çünkü atıkların yapısında bulunan maddeleri canlıların tekrar yararlanabileceği duruma getirirler. Mantarlar dört çeşittir. Bunlar şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları, hastalık yapan bir diğer ismiyle parazit mantarlardır. Şapkalı mantarla başlayalım. Mario oyununu oynayanların hemen hatırlayacağı bir tür bu. Bu mantarlar bitkiler gibi toprağa bağlı yaşarlar. Hatta bazı türlerini besin olarak da tüketiriz. Ama bu türlerin bazıları da zehirlidir. Onlara karşı çok dikkatli olmalıyız. Bahçede, ormanda bulduğumuz şapkalı mantarları tüketmemeliyiz. Kültür mantarı denen türlerini ise rahatlıkla tüketebiliriz. Sıra geldi küf mantarlarına. Bazılarımız evde uzun süre açıkta bırakılan yiyeceklerin üstünde beyaz beyaz lekelerin oluşup bozulmaya başladığını görmüşüzdür. İşte meyve, sebze, ekmek gibi besinlerin üzerinde yaşayan bu mantarlara küf mantarı denir. Bu mantar türleri sadece mikroskop yardımıyla görülür. Besinlerimizi küflendirerek bozar. Küflenmiş besinlerin tüketilmesi sağlığımız açısından tehlikelidir. Zehirlenmelere sebep olabilir. Maya mantarları ise küf mantarlarının tersine yiyeceklerimizin oluşmasına yardımcı olurlar. Mesela ekmek yaparken hamurun mayalanmasında ya da sütten peynir yapılmasında görev alırlar. Bu mantar türleri de mikroskopla görülebilir. Son grubumuzda ise hastalık yapan parazit mantarlar yer alıyor. Bu mantarlar insan, hayvan ve bitkiler üzerinde yaşayıp onların hasta olmasına neden olurlar. El ve ayaklarda kaşıntı ve yaralara sebep olurlar. Bebeklerin ağzında pamukçuk hastalığı ve saçkıran hastalığının meydana gelmesine bu mantarlar neden olur. Bitki ve hayvanların özelliklerine geçmeden önce mikroskobik canlılarla ve mantarlarla ilgili soru çözelim. Şekildeki soru ve cevapları eşleştiriniz.
İlk önce cevaplara bakalım. Ezgi, Hasan, İlayda ve Okan çeşitli cevaplar vermiş. Ezgi'nin yanında şapkalı mantar, Hasan'ın yanında maya mantarı, İlayda'nın yanında küf mantarı, Okan'ın yanında ise hastalık yapan mantar var. Şimdi sorulara bakalım. Hamurun mayalanmasında kullanılan mantar türüdür. Bunları maya mantarları neden olduğunu söylemiştik. O zaman ilk soru Hasan'la eşleşmeli. İkiye bakalım. Uzun süre açıkta kalan ekmek, peynir ve salça gibi besinlerin üzerinde gördüğümüz mantar türüdür. Bu mantar türleri de küf mantarlarıdır. Bu tarz mantarlar açıkta kalan yiyecekleri bozarak onların küflenmesine neden olur. O zaman ikinci soru İlayda ile eşleşmeli. Üçe bakalım. Vücudun çeşitli yerlerinde yaralara neden olan mantar türüdür. Bunlar da hastalık yapan mantarlar, bir diğer ismiyle parazit mantarlardır. Ve üçüncü soru Okan'la eşleşmelidir. Dörde bakalım. Ağaç diplerinde nemli yerlerde görebileceğimiz mantar türüdür. Bunları ise şapkalı mantarlar olarak sınıflandırmıştık. Ezgi'nin yanında şapkalı mantar olduğu için son soru da Ezgi ile eşleşmelidir.